Arkadaşlar,
Herkese merhaba.
şu anda ablam lol bebeğimi burada. Gördüğünüz gibi.
Lol bebek mi aldınız?
Evet, lol bebek aldı babam. Burada da su şişesi var. Bunun içinde de su var.
Dur bakalım dur. Hı.
Bunun için lol bebeğinin banyosunun şeyinin içine su dolduracağız. Böyle üfleyeceğiz. Sonra su dökeceğiz böyle.
Hadi gel yapın bakalım. Ablana yardımcı ol.
Biz bunu dün akşam açtık arkadaşlar. İçinden yani rastgele koyduk. Paketlerden çıkmıştı. Bizim şu an rastgele koymuş halimiz bunlar. İçinden şifre kağıdı çıkıyor. Sonra büyüteci çıkıyor. Oradaki şifrelere göre işte şurada girme yerleri var farklı farklı. Hepsini deniyorsun ve açılıyor. Yanlış girersen açılmıyor. Bunun içine su dolduruyorsun. Bebeğini içiriyorsun. Ya püskürtüyor ağzından ya da ağlayabiliyor. Şöyle mesela biz şifreleri şu an girdik.
Ya da ağzından tuvalet.
Girilmiş hali.
Arkadaşlar lol bebeğimizin burasına su dolduracağız. Böyle böyle altına yapacak.
Dur bakalım ablan göstersin.
Böyle kodları var. Bunları büyüteçle görebiliyoruz. Şurada bir tane bebek kağıdı var. Yapılışı neler olacağı. Şöyle.
Hmm. Özellikleri varmış.
Sen bakma
Baksana.
Çanta da olabiliyor.
dole dole sen bakma.
Aslında biz bunu kendimiz taktık. Şöyle tacı da var.
Bakayım.
Çok güzel bir tane.
Hmm.
Kodlar burada dursun. Onlara bakacağız.
Bebeğimiz hasta oluyormuş sonra. Ateş ölçerle ateş.
Bence şuralardan başlayalım. Şuna basayım. Şifrelere girdik sonuçta.
Ne var orada bakalım.
Ayakkabıyla emzik var.
Aa, küçücük emziği varmış. Ayakkabıları varmış.
Buraya koyalım onları da.
Değil.
Evet.
Dole dole sen.
Kapatalım, diğerini açalım.
Ne varmış bakalım.
Burada da çok güzel bir yeşil elbisesi var.
Burada bebeğe süt
Hmm.
Aslında elbisesi yeşil.
veriyormuşuz.
Beline bağladığı ceket bu da.
Evet.
Alttan sarkıyor böyle. Bu da çok güzel.
Evet. Çok mu sevdin Asel?
Evet. Burada da lol bebeğimize içeceğimizi içiriyoruz.
Herkese farklı şifreler çıkıyor diye biliyorum.
Evet.
Şuraya basınca da bebeğimiz çıkacak.
Evet. Asel'in lol bebeği. Asel'le İzgim'in.
Yok.
Bu da büyüteç kodları, bununla daha rahat görmemizi
Gözlerimle
Ha,
sağlıyor.
göremiyorum.
normalde çıplak gözle görülmüyor değil mi?
Gözlerimle göremiyorum.
Görülüyor da çok rahat değil. Bakın şöyle daha güzel gözüküyor.
Neredeyim ben?
Hmm.
Annem gözlerimi burada bir.
Bunu da gösterelim Asel. Aslında bebeğimiz böyle değil, pembe şeyi çıkarmamız gerekiyor.
Bırak beni.
Şurada bebek çeşitleri var. 45 tane bebek çeşidi var.
Evet.
Fakat hepsini bu kağıda sığdırmamışlar.
Evet.
Kardeşim burayı tabii yırtınca.
<laughs> Asel'i çıkardın mı?
Bizim bebeğimiz bunlar gibi değil. Böyle tam bir bebek. Yani küçük bebek.
Arkasına ayır. Arkasına öyle kafadan yukarıdan çekme. Arkadan ayrılma yeri var. Arkası kafasının arkası var ya. Oradan ayırarak çıkartıyorsun. Evet öyle. Kafasını çekmeden.
Biraz zor oluyor.
Evet. İstersen ver ablan çıkarsın, yapamıyorsun. Ay çıkardı çıkardı.
Dediğim gibi arkadaşlar bizimkiler bunlar gibi değil. Daha küçük böyle bebek. Ağlayan bebek tarzında. Vücudu ama lol bebek.
Ver ablan çıkarsın istersen mesela yardım etsin sana, beraber çıkartın.
Ver ablacığım çıkarayım.
Çıkıyor aslında da.
Daha ilk saçı var. Bakın.
Bebek mini
Lol
Dur
minnacık.
bebeğim.
Aselcim, vücudunu da çıkaralım.
Evet dur ablan sen çıkarsın.
Lol bebeğimiz.
Hmm.
Ver göstereyim.
Ver Asel göstersin bakalım ablası.
Böyle lol bebeğimiz.
Bunlar da kıyafetleri. Çok mu sevdin sen? <laughs> Hadi şimdi ablana ver de ablan tanıtsın bakalım.
Bunun adı şeker arkadaşlar.
Evet Ezgi ablana göster ver de.
Bunun adı şeker.
Evet, biz şeker koyduk.
Şeker. Asel onun adını Ezgi ile beraber şeker.
Tanıtma kağıdında yabancı bir ad yazıyordu. Bize değiştirmek istedik.
Hmm.
Şimdi biz buna içeceğimizi içireceğiz. İçeceğimizin içinde su var.
Ve altını yapacak.
Altını yapma özelliği var. Yatırarak versene suyunu anneciğim. Ağzına götür. Heh.
Çok ağzına gitmedi ama.
Ağzına biberon tam sokacaksın. Demin Asel'le yapmıştık. Ağzına biberon tam koyacaksın.
Balon şişirdi.
Bence biz bunu bir daha dolduralım. Ben ağzına giydiremedim.
Suyunu az koymuşsun. Evet çünkü biz az evvel Asel'le yaptık. Bayağı bir biberonu tam doldurduk. Biberonu az koymuşsun.
O zaman bekleyin, biz bunun biberonunu bir daha doldurup gelelim. Evet arkadaşlar, şöyle daha rahat oluyor. Doldurduğunuzdan emin olmak için suyun içine şöyle de koyabilirsiniz.
Ama öyle koyunca öyle değil. Şey yapacaksın.
Nasıl yani?
İçini sıktıracaksın.
Bakayım.
Sıkacaksın. Bak bak sıktır. Bak şöyle yap.
Nasıl?
Şöyle sıkarak içine sok. Sonra bırak çekecek şey, şırınga gibi çekecek.
Anne ben yapayım ben. Anne ben.
Bak. Bak şimdi çekiyor. Bak şu an doldu.
Tamam.
Böyle sıkarak içini çektireceksin.
Ben içireyim.
Hani nasıl böyle şırınga içini
Anne içireyim.
Dur Aselcim, dur.
çektirirsin ya.
Ben.
Hadi ver bakalım ablası.
Suyu dökecek anne.
Hı. Bir sen yap bir o yapsın. Ablası bu tarafa döndersen Asel göremiyorum ben. Şöyle yatırarak yap. Evet biberon tam ağzına koy ama.
Evet.
Ağzına iyice tam girecek. Tamam girdi mi? Heh. Şimdi sıktır ağzına. Sesi duyuyor musun?
Duyuyorum.
Evet. Biz demin ağzından da tükürttük <laughs> biliyor musun? Ağzını çok doldurduk.
Biraz dolmuştur.
Tamam Aselcim. Ver ablam bir baksın bakalım oluyor mu?
Bakalım ne olacak.
Ya o kadar belirgin yapmaz da hani ıslattığı fark edilir.
Kustu. <laughs>
Evet, ağzından tükürüyordu az evvel biz öğrenince.
Kustu.
Tükürdü.
Bak şimdi.
Evet arkadaşlar, suyumuzu doldurduk. Şöyle ağzına koyuyoruz. Evet, şu an koydum ağzına.
Yok, eski yaptı. Ben yapacaktım, ben dolduracaktım.
Tamam, sen de yaparsın. Dur bir saniye ablan yapsın, şimdi sen yap.
Ben seni.
Bakın.
Ağzından tükürecek şimdi. Yatırarak olmuyor, dik tutuyorsun. Sen yatırınca olmaz ki ama böyle. Bak şöyle tutuyorsun.
Böyle mi?
Bak ağzına.
Tam altına da yapıyor.
Şöyle ağzından fırlatıyor. Şimdi Asel yapsın ablası.
Gözünden de çıktığını görmüştüm ağlayanı da.
Dur bir de ayarlayalım, verelim, sen de yap, tamam mı?
Evet arkadaşlar. Ben bebeğin ağzına su dolduracağım. Ben evet biberonumuza su doldurduk.
Biberimizi su içireceğiz de bakalım.
Ama Ezgi yapmıştı bu sefer. Üzerime dökmüştüm suyu.
Şimdi Asel yapacak. Hadi bakalım.
Evet. Yatırarak ben yapmak istiyorum.
Tamam, ağzına biberonu sok iyice. İçirdin mi? Ama su sanki yok gibi geldi bana. Var mıydı içinde?
İçinde yoktu.
Ver.
Bence doldurmadık ya.
Bakalım bir. Bir bebeği...
Bırak şimdi onu elini.
Şimdi bakayım. Bakayım ben, bakayım bir. Şimdi doldu. Al bakalım, şimdi ver bakalım. Şimdi ağzına tut bakalım biberonu.
Ağzına ver.
Tamam, içinde var.
Evet.
Ay.
İçiyor mu? Sıktır ağzını.
Dur.
Kenarlarından sıktır. İçiyor mu?
İçiyor.
<laughs> Evet, duyuyor.
Duyuyorum sesleri.
Bittiyse çıkar bakalım.
Tamam.
Tamam, şimdi bebeği havaya kaldır.
Tamam.
Şöyle kaldır. Bakalım ağzına.
Aa!
Asel kolunu çek de sana gelmesin.
Gördün mü sen? Tükürüyor mu?
Anne! Yapma, üstüme dokunuyor.
<laughs> Bak bu da çantası şöyle. Çok şık. Hem çanta oluyor.
Onun tuşlarının açılması çok güzel.
Değil mi? Bir de şey oluyor. Banyosu da var değil mi? Banyosunu da göstersene.
Arkadaşlar bunda bir şey var. Biz hala anlamadık. Şu yerler
Şuradan su gelmesi lazım. Şurada kart var şifreli. Bak kart yeri var.
Tamam, içinde su doldu.
şifreli değil, baktım da.
Bence şifreli burası ya. Biz bunu bir açıp baksak.
Buraya koyalım.
Aslında iyi okusana bir.
Pil koyma yeri gibi bir şey mi?
Bence de orada pil koyacaksın.
Bak havuzda şu anda.
Müzikli herhalde. Müzik çalacak.
Havuzda şu anda bebeğimiz.
Şurada da bir şey var.
Olmaz, orayı bir açıp bakalım mı? Neyse birazdan bakalım ona da. Asel ne yapıyorsun? Banyo mu yaptırıyorsun? Şunlar da kıyafetleri çok güzel. Değil mi Asel? Ezgi.
Kıyafetlerini giydirelim mi?
Şunda şapkası. Bunlar zaten giymişti, çıkarttınız ya, gösterdik.
Bu süs diye konmuş arkadaşlar.
Asel bir de burada sofra hazırlamış <laughs> bebeğine.
Şu çok güzel.
Arkadaşlar bakınız.
Yemeklerini koymuş, yemek yediriyor.
Bakınız havuzda şu anda. Bebeğimiz.
Tamam. Ver ablam bir de kıyafetlerini giydirsin, göstersin.
Oynuyor. Ezgi dur bir.
Şu yeşil pijamaları bir giydirsin. Asel ver. Ablan yeşil pijamalarını giydirsin bir bakalım.
Dur şunu bir içireyim.
Yeşil pijama mı kıyafet mi?
Evet, şimdi bebeğimizin kıyafetlerini giydiriyoruz. İki tanesi var. Biz şundan başlayalım kıyafetine. Şöyle giysin. Giyebilirse.
Asel ne yapıyorsun biberonu? Öyle yaparsan kırılır ama. Şöyle dik tut. Şuraya bıraksana şeyi, çantanın yanına bırak istersen.
Ben de kollarını takıyorum elbisemizin.
Evet. Çok tatlıymış.
Yeşil elbisesi var. Çok güzel.
Emziği de çok güzel.
Beyaz bir tane emziği var. Evet. O da çok güzel.
Şu emziği de versene ağzına. Çok güzel oldu baksana.
Ayakkabılarını da giydirelim.
Bir de tacı vardı. Bebek tacı vardı.
Şunları takalım.
Şey, melek oluyor ya. Melek tacı değil mi bu?
Hayır. Evet. Yıldızlı böyle çok güzel bir taç.
Bakalım.
Biberonu versene biraz sen şöyle eline takalım. Çok güzel bir bebeğimiz.
Evet, şimdi çantanın yanına koyalım. Beraber ikisini bir çekelim.
Ya onun için su da doldurmuştum.
Evet. Asel'imin neymiş bu? Asel neymiş? Yıkayacağım mı? <laughs> Asel banyo yaptırmaya heves ediyor.
Bunu yıkayacağım.
Neyse bay bay yap arkadaşlara.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Öyle mi Asel?
Hı?
Asel yıkıyor şu an.
Hadi bay bay yap bakalım Asel. <laughs>